Mezuniyetler esasında bir yandan diploma almanın sevinciyle 4 yıl boyunca okuduğu okuldan ayrılmanın hüznü arasında gidip gelen bir süreçtir. O süreci bugün yaşıyoruz. Bugün hakikaten hem aileler, hem hocalarımız, hem mezun kardeşlerimiz bunu yaşıyor. Yeni bu sağlık ordusuna genç kardeşlerimizi gönderiyoruz. Onlar da çok önemli yerde çok önemli görevler yapacaklar. O diş hizmetlerinin de sağlık, hem koruyucu sağlık hizmetleri hem tedavici sağlık hizmetlerinin ne kadar kritik bir öneme haiz olduğunu hocalarımız çok güzel bir şekilde onlara anlattılar, öğrettiler. Artık uygulama vakti. Onlar Türkiye'nin değişik en ücra köşelerine kadar gidecekler ve yeni eğitim ordusunun mensupları olarak çok güzel gençleri yetiştirecekler. Tabii Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültemiz teknolojiyi de çok yakından takip ediyor. Nitekim sanal gerçeklikle arıcılık eğitimi hizmetine başladık. Biz kökümüz çok derinde ama ufkumuz çok ileride diyoruz. Herhangi bir alanda hayatı kolaylaştıran bir işin altında Ankara Üniversitesi mensubu ya da mezunu bir kardeşimizin imzası varsa bundan çok gurur duyuyoruz. Hayatımıza bazı güzellikler sıkıntı kapısından girerler. Biz sıkıntıyı görürüz ama onun ardındaki güzelliği göremeyiz.